Arkadaşlar bugün sizlerle burada gördüğünüz fasulyeyi ekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Bakın.
Evet, biz bu fasulyeyi bir hafta önce çimlendirdik.
Evet de bundan su dökecek arkadaşlar.
Nasıl çimlendirdik hemen anlatalım. 5-6 tane kuru fasulyeyi pamuğun üzerine
Arkadaşlar
Evet.
koyduk.
bundan su dökecek.
Üzerine tekrar pamuk koyup her gün biraz biraz suladık. Bir hafta sonra bu hale geldi. Hadi bunu bahçeye ekelim.
Hadi ekmeye gidelim.
Hadi bakalım.
Biz terliklerimizi giyelim.
Hadi. Evet, kapıyı açar mısın?
Tabii. Dur ben açayım. Aa, kapı kilitli.
Hayır, anne de anahtar.
Kilitli mi?
Annemiz anahtarı arkadaşlar.
Neden kilitlediniz kapıyı?
Anne ben açtım.
Yo, biz kilitlemedik. Evet.
Kilitliydi kapı, hırsızlar girmesin.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Evet, herkes
Benim anne.
Gel. Bir dakika terliklerimizi
Anne ben senin tarihini geçireyim şöyle.
Ben giydim bile.
Teşekkür ederim anneciğim.
Anne bak ben terliklerimi giydim.
Tamam, hadi asansöre basalım.
Bunları giyince ayağım ağrıyor.
Asansöre bakalım. Tamam.
Arkadaşlar bak elimde fasulye var mı?
Hı.
Biraz daha köpek arkadaşlar.
Ama bugün gelmemiş olabilir.
Evet.
Isırdı. Anne ama Şila bunu ısırdı.
Arkadaşlar bakın yaprakları çıktı fasulyemizin.
Evet. Evet.
Bugün ekmeğe karar verdim.
Şila onu ısırırsa?
<laughs> Isırmaz ısırmaz. Şiramız zaten aşağıda değil.
Evet belki aşağıda.
Şila bizim komşumuzun köpeği.
Köpeği.
Anne.
Evet.
Anne gitmiştir ki o Şila.
Evet.
Evet, gitmiştir.
Evet.
Arkadaşlar annemle aynı anda evet.
Her gün ama evine gitmiş o.
Öyle mi? Evine mi gitmiştir?
Evet. Evet.
Evet. Hadi gelin. Arkadaşlar işte geldik.
Arkadaşlar burada bir var. Açıkmış ya bu.
Biz bahçeden dışarıya çıkmıyoruz kesinlikle.
Aa. Ne?
Evet, sadece bahçede biraz canımız sıkıldığında bahçeye iniyoruz.
Açıkmış.
Değil mi anneciğim?
Hı?
Evet. Gel burada.
Anne arabamız yok değil mi?
Yapalım. Kendi bahçemize yapalım. Hı?
Arkadaşlar bizim bahçemiz böyle.
Evet, şöyle bahçemiz.
Ama yok arkadaş.
Rüzgar.
Annem kassın. Ay anne benim bacağım ağrıdı.
Evet, kazıyoruz. Şöyle şöyle çukur açalım bir tane.
<laughs> Bacağım gitti arkadaşlar.
Açılmıyorsa diğer bahçeye gidelim.
Evet. Oyuncakla böyle oluyor anca.
Evet arkadaşlar. Oyuncak olduğu için biraz zor.
Hatta olmuyor.
Anne.
Ne yapalım biliyor musunuz?
Hı.
Hı.
Şurada saksı var ya.
Hı hı.
Şunun içine yapalım. Çiçeğin kenarına dikelim.
Tamam.
Hadi gelin.
Orası
Bakın orada arkadaşlar saksı bulduk, onun içine yapacağız.
Şu kenarın çiçeğe zarar vermeden şu kenar, dur bekle, kenarına koyalım.
Anne ben bakayım.
Arkadaşlar.
Yapalım.
Değil mi?
Dur.
Aa, çiçeğe zarar veriyor.
Ay.
Hayır, vermiyoruz.
Vermiyoruz. Toprağımızı kazıyoruz. Ay anneciğim kırdın.
Bir şey olmaz.
Kırılmadı değil mi?
Koyayım mı anneciğim?
Anne
Evet.
Evet. Fasulyemizi.
dökeyim mi?
İçinden çıkaralım.
Tamam da anne dökeyim mi?
Evet. Ay döküyorum.
Evet, bazılarının kabukları soyulmuş. Sen bunu böyle tut, ben çıkarayım.
Evet. Bakın arkadaşlar kabuğu. Şimdi
Tut sen kamerayı. Elime doğru yap.
Anne tamam da ben dökebilir miyim su?
gözükmüyorsun.
Ha, hayır su dökmeyeyim.
Elin gözükmüyor.
Kızım.
Heh, gözüküyor.
Susadım.
Şöyle tutar mısın anneciğim?
Anne pis sudan içiyor.
Pis değil o.
Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel.
Anneciğim bunu su içmek için mi
Fasulyemiz kocaman oldu arkadaşlar fasulyemiz.
Evet.
doldurdunuz? Tamam içelim.
Evet, ekiyoruz.
Biraz da siz kapatın çamurlar üstüne doğru.
Tamam. Ben kapatabilir miyim Mehmet?
Ama dikkat et, dikkat et.
Mehmet.
Çok yavaş. Bak kıracaksın fasulyelerimizi.
Tamam. Şimdi ben ekeyim.
Sonra da ben ekleyeceğim, tamam mı?
Zarar vermeden
Arkadaşlar.
Anne,
yavaşça.
Evet, şöyle şu şekilde arkadaşlar.
sonra da ben ekleyeceğim, tamam mı?
Bilmiyoruz nasıl. Tamam.
Evet.
Birazcık su dökeceğiz. Benim elime biraz su dökün.
Tamam.
Tamam.
Annemin eline çok az döker misin?
Çok az. Rüzgar çok azıcık dök.
Tamam.
Çünkü annemin eli pislendi.
Evet arkadaşlar.
Hadi dök biraz bunun içine doğrusu.
Anneme tamam.
Dök dök azıcık daha.
Arza.
Hem de fasulyemiz sulanmış oldu bu arada.
Evet. Ay çok döktü arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar çok döktü.
<laughs> Tamam. Mehmet, küreğimizi buraya kenara koy, eve giderken geri al.
Allah. Onu sen tut çünkü ben tutum. Anne ben tutacağım
Hadi bakalım.
Bu taraftan gel.
onu. Anne ben tutacağım onu.
Arkadaşlar.
Ben tutacağım onu.
Hadi oyun oynayacağız. Hadi gelin.
Arkadaşlar biz de ardından bir dakika.
Tamam da ben onu tutacağım.
Arkadaşlar biz de ardından saklambaç oynayalım.
Ben onu.
Hadi bakalım.
Ne oynayacağız?
Saklambaç oynayacağız arkadaşlar.
Hadi oynayalım birazcık buralarda.
Anneciğim oradaki bahçede mi oynayacağız, buradaki mi?
Çok sıkıldık. Bence burada oynayalım. Şu ağaçların arkasına da saklanılabilir.
Burada oynarız.
Şu bahçenin içinde oynayalım.
Anneciğim ne sayacağız anne?
Şu ağaca sayalım.
Tamam. Ama burada dikenler batıyor.
Duvara sayalım o zaman.
Tamam.
Ama ağaçları, güllerin kenarlarına basmak yok, tamam mı?
Burada saklanmaç oynamıyor.
Kim sayıyor? Hadi taş, kağıt, makas yapalım.
Ben taş,
Tamam.
Mehmetciğim gelir misin?
kız,
Taş, kağıt, makas yapacağız. Hadi gel Mehmet.
taş, kız, makas.
Hadi ebeyi belirleyelim. 2, 3.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar ikimiz de aynı yaptık.
Olmadı. Rüzgar sayamaz o.
Evet. Bir daha yapalım. Taş,
Taş, kız,
Taş, kağıt,
kağıt, makas.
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 Dur bir dakika. Mehmet sen ne yaptın?
Hayır. <laughs> Hepiniz kağıt yaptınız.
Ben de Rüzgar biraz yendik.
1, 2, 3.
Tamam hadi.
Ama o bilmiyor.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım.
Sen taş yapmıştın Eylül.
Ben de taş yaptım.
Mehmet kazandı, sen sayacaksın.
Evet. Oh.
Nereye?
Şu duvara.
Ben sayacağım ben.
Şu beyaz olan kısmı.
Ben mi sayayım anne?
Hı hı.
Ben sayıyorum.
20'ye kadar sayıyor, herkes saklansın.
Tamam.
1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ben de şuraya saklanayım.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Anne. <laughs> Arkadaşlar annem de onları.
Evet.
<laughs> Annem ebe yaptı. Gel anne beraber yürüyelim.
Hadi. Eylül beni göremedi. Çok yakındaydım.
Evet. Şuradaydır herhalde.
Hadi bakalım.
Kamerayı alayım.
Mehmet ve Rüzgar'ı da bul.
Arkadaşlar orada arkadan sesler geliyor arkadaşlar. Bence arkada. Şunu alayım. Hadi bakalım. Acaba arkadaşlar burada olabilirler mi? Burada yoklar. O zaman şu tarafa doğru bakalım.
Eyvah, Mehmet çıktı. <laughs> Görünmeden gelseydin keşke.
Rüzgar da ebe. İkisi de ebe oldu.
Anne şimdi ben. Anne şimdi ben.
Mehmet saymak ister misin?
Tamam, hadi Rüzgar saysın bir tane de.
Tamam, Mehmet kimi saklanacak?
Hadi Rüzgar say bakalım.
Ama
Buraya Rüzgar. Şuraya.
Rüzgar ama bakmak yok.
evet, oraya değil, buraya buraya.
Buraya anneciğim. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar anlamadım.
Diğer bahçeye de gidebilir miyim?
Bir şey söyleyeyim, çok uzaklara gitmeyin, buralarda olun.
Tamam, hadi.
Hadi ben bak dediğimde bak.
Şuraya saklanan. Şuraya.
<laughs> Söylersen olmaz. Dön arkana.
Tamam. Hadi.
1, 2, 3, 5, 6, 7.
Ağaçların arkasına saklan. Ağaçların arkasına. Bakma. <laughs> 9, 10.
Ne?
Gördüm ben gördüm.
<laughs>
Sobe.
Koşsana oğlum. Sıra sende.
Mehmet sen sayabilirsin. Sen saymak ister misin?
Anne ben ebeledim onları.
Evet. Hadi Mehmet say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 5.
Hemen sonra saklanmayan ebe.
Bakma. <laughs> Bakmadı. Evet. Mehmet <laughs> gördü onları, saklanamadan yakaladı.
Arkadaşlar gördünüz ya.
Bak.
Ebeledin mi?
Kim mi ebeledin önce?
Beni.
Eylül'ü.
Tamam.
Anne, ay rüzgarı görmüştüm iyi.
O zaman Rüzgar ebe.
Evet. Hadi say bakalım.
Buraya mı?
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe.
10.
Tamam, hadi bul abiyle ablayı.
Saklanmayan ebe.
Neredesiniz?
Efendim.
Evet.
Gördün mü onları?
Gördüm buradalar.
Eyvah, yakalandınız.
Evet, evet, evet.
Anne şurada saklanmıştı.
<laughs> Mehmet'le Rüzgar.
Ebe yaptım.
Ben de sayayım.
Yakala. Konuşamıyorum.
Anne yağmur yağıyor.
Say.
Su geldi bana da, evet. Hadi say bakalım.
Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sola saklanmaya ve ben. Arkadaşlar kardeşlerim sayamadığı için ben 20'ye kadar sayıyorum. Yoruldum ya.
Hadi ara bakalım. Neredeler?
Bilmem ki. Şuraya gitmiş olmasınlar sakın.
Bak. Eylül arıyor ama bu taraftalar halbuki.
Orada yok. Şimdi şuradan çıkacaktım.
Neredeler?
Şurada ses. Bence o taraftalar.
Hadi sen ara bakalım. Çocuklar, şuradaki gülün güzelliğine bakın.
Arkadaşlar. Ah ses duyuyorum arkadaşlar burada. Arkadan geliyor ses anne.
Bak.
Evin arkasına gitmişler.
Arabaya dikkat et şu taraftan.
Bence de oradalar. Aa, oradalar arkadaşlar. Evet. Ya. Arkadaşlar ben ebeledim.
Evet, gene yakalandılar.
Kim? Kime bu olsun?
Şimdi başka bir oyun oynayalım mı? Yerden yüksek oynayalım mı?
Olur. Yerden yüksek. Hadi sen diyebilir misin yerden yüksek?
Anne bunu.
Tamam. Şu araba çıksın da şurada
Anne bunu kap.
Tamam.
oynayalım olmazsa.
Evet arkadaşlar. Araba orada duruyor.
Bir şey soracağım. Nereler yüksek belirleyelim, tamam mı?
Tamam.
Mesela buraya çıktığınızda ayağıma bak Eylül.
Evet. Mesela burada.
Mesela burası yerden yüksek, tamam mı?
Evet burası yüksek. Mesela burası da yüksek.
Mesela şu kenarlar, şu şeyin üstü, evet şu kenarlar.
Evet. Bu kenarlara çıkabilir miyiz? Evet.
Alanımız çok yok. Burada oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Bak şu yeşil şey var ya, logar kapağı. <laughs> Orası da olabilir.
Hadi oynayalım.
Buraya çıkabilir miyiz?
Hadi başlayalım arkadaşlar yerler.
Kime be olacak?
Evet. O.
Ben mi olayım? Tamam.
Evet. Anne ve oldu arkadaşlar.
1, 2, 3. Yerden yüksek. <laughs> Yakaladım. <laughs> Tamam, sayılmaz. Tamam. 15 saniye orada durma şansınız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İnin bakalım.
<laughs> Hayır.
Mehmet inmen lazım yoksa ebe olursun. <laughs> Rüzgar kaç. Mehmet kaldın, inmedin. Devam ediyoruz oyunumuza.
Evet.
Hadi Mehmet.
Say 15'e kadar ablacığım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ya.
Evet.
Kaçsana. <laughs> Niye kaçmadın?
Ama ya ayağım düştü şuradan.
Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ama uzaklaş oradan.
Tamam.
Biraz uzaklaş. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uzaklaş biraz.
Evet.
<laughs> Yakala Rüzgar. Mehmet'i yakala Rüzgar. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs> Rüzgar.
Sen
Sen ineceksin, onları yakalayacaksın.
Mehmet sen buraya çıkacaksın.
1, 2, 3, 4. Heh. İn Eylül artık. 15 geçti.
Ay ebe mi oldu?
Yakala yakala yakala. <laughs> Evet, buradan kaçıyordu. Hadi Rüzgar yakala artık. Mehmet 15 saniyede bir. Hadi <laughs> çık ya da yakalan Eylül. Mehmet in sen de, 15 saniye geçti.
Yakalandı. Anne çıktı. Evet.
Hayır yüksekteydi.
Ben de evet.
Tamam hadi.
Anne rüzgar da çıktı.
Tamam değdi say ama küçük bilmiyor ya.
Tamam. Say anne.
İn artık. Uzaklaş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ben de.
Kaçın.
Evet.
Tamam onu yapma Eylül. Bilmiyor, kaçamıyor.
Evet.
Değdin mi?
Evet.
Şu kenarlara da çıkabilirsiniz. İlla oraya çıkmanıza gerek yok.
Ya.
Hadi in bakalım.
Ben miyim?
Tamam, ben sana
Hadi Mehmet sıra sende.
Tamam evet.
Yakala. Hadi in in in.
Hadi yakalasana. Hadi yakala.
Mehmet insene.
Heh, yakala beni.
Evet.
Kenarlara da çıkabilirsin. <laughs>
Anne ben burada mı duracağım?
Evet, orası yüksek saydık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Biz çok yorulduk ve eve geldik. Burada da videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyoruz. Bay bay.